Bu bakımı dinleyen can dostlarım, hayırlı akşamlarınız olsun. Selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi, nuru her birinizin ve de sevdiklerinizin üzerine olsun inşallah. Her daim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen dostlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, huzur nasip eylesin tez vakitte inşallah. Ben yorumcunuz Derman Ana. Özel bakım yaptırmak isteyen can dostlarım, bana buradan DM'den ulaşabilirsiniz. Yıldızname bakımı var, su bakımı var, yıldızname destekli su bakımı var. Haftanın 3 günü kurşun döküyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri. Yine buradan DM'den ulaşabilirsiniz. Niyetlerinizin en yüksek hayrını olsun diyerek ben de şu an bir suyuma odaklanayım bakalım. Genel olarak niyet aldığım için olumluları alın kabul edin, olumsuzları salıverin evrene. Niyetleriniz niyetim olsun, ben aldım kabul ettim. Hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim, sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği sizlerin niyetini niyet alarak suyuma davet ediyorum. Evet, bu bakımı dinleyen can dostlarım, şu an her nelere hedef aldıysanız, hedefleriniz her neyse, ilk önce ona odaklanmalısınız. Evet, burada kendinize hedefler çizmişsiniz. Bir hedefleriniz var. Düz bir çizgi karşıma çıkıyor, dümdüz, önü aydınlık. Düz bir çizgi var önünüzde. Her neye hedef aldıysanız buna da sağlam adımlarla ilerlemeniz gerekiyor. Bu kariyerinizde, işle olabilir, özel hayatınızla alakalı da olabilir veya da evlatlarınızla ilgili de olabilir. Evet, çok güzel, kendinizden emin, sağlam adımlar atmışsınız. Fakat gel gelelim burada dikkat etmeniz gereken bazı durumlar karşı olabilir.
Dikkatli olmalısınız. Dış etkenlere karşı tedbirli olmakta fayda vardır. Çünkü insanoğlu bu her türlü nazarda olabilir. Hasetliklere ve de fesatlık enerjisine de maruz kalınabilir. Hele de yıldız düşüklüğü olanlar hemen bu enerjilerden etkilenebilir ve de vesveselere gelir. Ondan sonra da burada kafalar karışır. Gizemli olmanız şart. Hayatınızda olumlu ve de güzel olan bir şeylerinizi burada birileriyle paylaşmayın. Paylaştığınız ve de anlattığınızda çevreniz tarafından nazara, göze, söze, kötü negatif enerjilere maruz kalabilirsiniz. Burada ise gizli ekilen tohumlar her daim hayırlı sonuçlar verir canlarım benim. Öyle değil mi? Her ne kadar gizemli kalırsanız o kadar da sizin hayrınıza olur. İster işinizle olsun, ister hanenizle veya da kendinizle alakalı olsun. Hiç bir kimseye ödün vermeyin. Verdiğiniz zaman da hayal kırıklığı yaşarsınız. Allah size kalpten ve de cani gönülden dilediklerinizi, istediklerinizle alakalı olarak bu mükafatını da verecek. Her şeyinizi göz önünde yapmayın. Gizemli olun, insanoğlunun hasetliğinden ve de fesatlığından dolayı da önünüze engeller çıkabilir. Hayatımız ise enerjilerden ibarettir canlarım. Bir de söyleyebilsem bazı harfleri. Burada yıldız düşüklüğü yaşayanlar, özellikle de bunu buradan belirtmek istiyorum. Özellikle yıldız düşüklüğü yaşayan, yıldızınız düşük olduğunda nazarı, kötü elementleri, negatif enerjileri alırsınız. Nazarı da kendinize aldığınız zaman da yorgun ve de bezgin, sürekli olarak vesveseye gelebilirsiniz. Niyetleriniz ertelenebilir. Yani neye niyet alırsanız olumlu olan niyetleriniz de ertelenebilir. Kafalar karışabilir. Engellere takılabilirsiniz. Hep olumsuzluklara takılı da kalabilirsiniz. Bazen olur ki kendinizi okuyarak da koruma altına alabilirsiniz. Okuyamıyorsunuz da kendiniz okuyamazsınız. Yeri geliyor kendinizi de bu negatif enerjilerden dolayı da kendinizi okuyamaz da bir hale alıp gelebilirsiniz. Okuyamazsınız yani. Okuyamazsanız da bir başkalarına kendinizi okutabilirsiniz. Ağzı dualı birini. Kendinizi bir koruma altına aldırmalısınız. Zikirlerle, dualarla enerji alanınızı açın. Aslında niyetlerinizin önünde güzel, çok güzel, güzel, küçük de olsa büyüklüğü, küçüklüğü fırsatlarınız gözüküyor. Enerji alanınızı açtığınız zaman bu güzel fırsatlarınızı kendi kendinize göreceksiniz Allah'ın izniyle. Her şeyi tam olarak yapmaya başladığınızda yavaş yavaş ilerlemeler olabilir veya da tamamlanması gereken işlerinizi tamamlayamıyor da olabilirsiniz. Aslında bakıldığında ise şöyle de bir durumlar da olabilir. Yeni bir süreç başlıyor sizlerin niyetinizle alakalı olarak. Yeni bir süreç görünüyor. Sizin için bu bakım genel olarak baktığımda artık geriye doğru değil, duraklama dönemi bitiyor. İleriye doğru gitmeye başlayacaksınız. Maddi manevi yönden de toparlanmalar olacak. Kader gayrete aşıktır. Tabii gayret ederseniz, Allah'ın izniyle iyi bir niyette kalırsanız bazen vesveselere kapılıyorsunuz. Hani iyi niyette kalırsanız dediğim zaman vesveselerden dolayı niyetleriniz karışık da olabiliyor. Kafalar karışık olduğu zaman ondan diyorum iyi bir niyette kalırsanız bazen vesveseler kapılıyorsunuz. Bu vesveseler ise sizi tüketip içten içe de yiyip bitirebilir. Çok da evham var üzerinizde. Evhamı da yenmeniz lazım. Bu negatif enerjiyi üzerinizden kaldırın. Bazen olabilir kişi kendi kendine de nazar edebilir canlarım benim. Evladınıza da nazarınız değebilir. Güzel olan bir şeylerinize de nazarınız olabilir. Yani insanın kendi kendine de nazar edebileceği durumlarda olabilir. Yani bunlardan dolayı da düşüncelerinizle kendinizi dolduruşa getirmenizden dolayı vesveselerinizle bazı bir şeylerinizin gidişatına da engel oluyorsunuz. Hem kendi adınıza hem de sevdiklerinizin adına evham, vesvese, kaygı, endişe, kararsızlıklar. Hele de bu kararsızlıklar sizi tüketiyor. Biraz buna da izin vermeyin. Biraz bazı bir şeyleri de akışına bırakmalısınız. Olumsuz düşünmeyin. Olumsuz kelimeler kullanmayın. Bunlar bir enerjiden ibarettir. İşarettir. Bir anahtardır. Bu da bizim bir imtihanımız. Her şeyin bir zamanı ve de vakti vardır. Kader gayrete aşıktır. Sürekli olarak da tevekkül etmeliyiz. Sanki burada 5 ile 6, 7, 8 rakamı. Ay da olabilir, sene de olabilir. Bilemiyorum. Haftada olabilir ama biraz vade uzak görünüyor. 5, 6, 7 ay. Daha da fazlası da olabilir sizin için. Zor bir süreçlermiş. İçinizi, ruhunuzu ferahlatacak aydınlık istiyorsunuz. Kim için niyet aldıysanız burada kul kaderini yaşarmış. Kaderin önüne geçilmez canlarım benim. Önce bir o kaderi bir yaşarız. İnişlerimizden, çıkışlarımızdan dersler almalıyız. Düştüğümüz gibi kalkmasını da bilmeliyiz. Tabii ki yani destekler de almalıyız. Bu olumsuzluklar ve de bu belirsizlikler üzerinizden <clears throat> atmalısınız. Atın. Önce Allah'a, sonra kendinize inanın. Şansınız, şansım, bahtım yok demeyin. Her insan şanslıdır. Bahtı açıktır. Ama bazen kadersel olaylar yaşarız. Onlardan dolayı da şanssızlıklar, bahtsızlıklar yaşarız. Ama bu da gelip geçicidir. Şansım, ondan diyorum, şansım, bahtım yok demeyin. İster kendiniz için, ister evlatlarınız için olsun. Neyle alakalıysa her şey bizim için. Yeter ki Allah'a sığınalım. Allah sabreden ve şükredenlerle beraberdir. Bu hayatta her neye sınanıyorsak bunlar bizim bir sınavımızdır. Burada bir pişmanlık enerjisi. Öyle bir pişmanlık enerjisi ki ne diyeyim bilmiyorum. Burada bir pişmanlık enerjisi yaşayan bir kişi var. Ama son pişmanlık fayda etmez diyorum ben de hissettiğim. Bu kişi ise sizi yüzüstü bırakıp gidip çekip giden kişi olması gerek ki bir gaflete düşüp çekip gitmiş. Şimdi ise bu kişi de çok büyük pişmanlıklar içerisinde. Bu pişmanlıklar bu kişide büyük bir vicdan azabı oluşturmuş. Tekrardan dönmek istiyor ama yüzü yok gibi. Sürekli olarak başı öne doğru eğik duruyor. Yani karşımda şu anda bir gitgeller yaşıyor, sıkıntılı. Döneyim mi dönmeyeyim? Hep bir tereddüt içerisinde, başı öne doğru eğik. Size yani size yaşattıklarından Şimdiye kadar ne yaşattıysa ondan da çok pişman galiba. Kendi vicdan azabından dolayı da o vicdan azabından da boğulacak gibi sürekli olarak başı öne doğru eğik, elleri ise sanki boğazında, sürekli boğazında. Elleri, bir eli boğazında, bir eli alnında, başı öne eğik düşünüyor. Ama dediğim gibi yüzü yok. Veya da egosundan dolayı mı? Ne kadar vicdan azabı çekse de egosu ağır basıyor. Bencil. Allah'ım hakkınızda hayırlısını nasip etsin. Hayırları yakın, şerleri uzak eylesin. Kim ne dilediyse, kimin ne de elemi kederi var ise tez vakitte inşallah Yüce Rabbim gönlünüzde, hakkınızda hayırlı eylesin. Hakkımızda hayırlı olanı gönlümüze razı eylesin. Tez vakitte inşallah güzel yüreklilerim benim, sizleri seviyorum. Sizler benim canlarımsınız, ailemsiniz. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Tekrardan hayırlı, nurlu, bereketli akşamlarınız olsun inşallah.